Avrupa'nın demiryolu taşımacılığında tam 180 yıllık bir sistemi kökünden değiştiren bir teknoloji devrimi yaşanıyor. Şimdi oyunun kurallarını yeniden yazan ve demiryollarının geleceğini baştan şekillendiren bu inanılmaz dönüşüme hep birlikte yakından bakalım. İşte size demiryolu yük taşımacılığının dünü ve yarını yan yana. Bir tarafta insan gücüyle yapılan hem zorlu hem de yavaş bir işlem, diğer yanda ise neredeyse tek bir tuşla halledilen modern otomatik bir sistem. Bu aslında sadece bir teknoloji farkı değil, bildiğiniz bir zihniyet devrimi. Peki, düşünün bir, 180 yıldır neredeyse hiç değişmemiş bir teknolojiyi bugüne nasıl uyarlarsınız? İşte bugün peşinde olduğumuz soru bu. Çünkü yük trenlerini birbirine bağlayan bu eski usul sistem artık günümüz lojistiğinin hızına ayak uyduramıyor, hatta en büyük engellerden birine dönüşmüş durumda. Bu vidalı kuplör, hani sanki bir müzeden çıkmış gibi duruyor olabilir ama değil. İnanır mısınız? Bugün Avrupa demiryolu ağının çok büyük bir kısmında standart bu. Bu işlem hem işçiler için fiziksel olarak inanılmaz yorucu hem de trenlerin hazırlanma süresini o kadar uzatıyor ki modern lojistik zincirinde devasa bir darboğaz yaratıyor. Aslında bu eski sistemin yarattığı sorunlar bir zincir gibi. Hepsi birbirine bağlı. Yavaşlık doğal olarak kapasite sorunlarına yol açıyor. Manuel müdahale gerektirmesi işçiler için ciddi güvenlik riskleri demek. Kağıtla yürüyen süreçlerse verimsizliğin daniskası. Ama belki de en önemlisi, bütün bunlar Avrupa'nın daha yeşil taşımacılık hedefinin, yani demiryoluna geçişin önünde koskocaman bir engel. İşte tam bu noktada çözüm sahneye çıkıyor. Dijital otomatik kuplaj ya da kısaca DAC. Bu sistem yük vagonlarını insan eli değmeden bağlıyor. Peki nasıl? Vagonları mekanik olarak kilitliyor, frenler için gereken hava basıncını yani pnömatik bağlantıyı kuruyor ve en güzeli güç ve veri akışı için elektronik bir hat oluşturuyor. Hepsi tek bir otomatik hamlede. DAC'ı sakın sadece vagonları birbirine takan basit bir alet gibi düşünmeyin. Bu çok daha fazlası. Aslında akıllı yük taşımacılığının dijital omurgası. Bu teknolojiyle trenler sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda dijital olarak da bir ağa dönüşüyor. Fren testlerinden vagon takibine, her şeyin otomatize olduğu tam dijital bir yük treni operasyonunun kapıları sonuna kadar açılıyor. Ve bu teknoloji tam anlamıyla bir domino etkisi yaratıyor. Bir iyileştirme peşinden diğerini getiriyor. Gelin şimdi bu dönüşümün bütün demiryolu sistemine yayılan faydalarına bir bakalım.
Bu tablo dönüşümün öncesi ve sonrasını harika bir şekilde özetliyor. Verimlilikte o yavaş ve manuel süreçlerden jet hızıyla işleyen otomatik süreçlere geçiyoruz. Güvenlik tarafında işçiler için riskli ve tehlikeli görevler tamamen otomasyona devrediliyor. Veri konusunda o kağıt tabanlı sistemlerden her bir vagondan anlık gelen gerçek zamanlı bilgiye ulaşıyoruz. Peki sonuç? Daha kısa ve verimsiz trenler yerine çok daha uzun, çok daha akıllı ve kat kat verimli trenler.
Sektörün en önemli isimlerinden DB Cargo Yönetim Kurulu Başkanı Dr. Sigrid Nikutta da durumu çok net özetliyor.
Dijital otomatik kuplaj ile trenlerimizi daha hızlı ve verimli bir şekilde bir araya getirip maliyetleri düşürebiliriz. Bu, DB Cargo'nun dönüşüm sürecinde çok önemli bir yapı taşı. Bu sözler, teknolojinin ticari etkisinin ne kadar devasa olduğunu kanıtlıyor.
Şimdi de işin boyutuna odaklanalım. Çünkü bu sadece birkaç treni yenilemekten ibaret değil. Karşımızda tüm kıtayı kapsayan devasa bir altyapı projesi var.
Bakın, bu projenin arkasında gerçekten de inanılmaz geniş çaplı bir işbirliği yatıyor. Avrupa DAC Teslimat Programı 19 farklı ülkeden 70'in üzerinde kurumu bir araya getirmiş durumda. Bu, demiryolu tarihinde eşi benzeri pek görülmemiş bir ortaklık.
Peki bu devasa işbirliğinin hedefi ne dersiniz? Kıta genelinde tam 500 binden fazla yük vagonunun bu yeni teknolojiyle donatılması. Rakamı tekrar söylüyorum, yarım milyondan fazla vagon. Bu bile tek başına projenin ne kadar büyük bir mühendislik ve lojistik meydan okuması olduğunu anlatmaya yetiyor.
Tabii ki böyle dev bir proje için çok ciddi bir finansman lazım. Talep edilen fona baktığımızda mevcut bütçenin kat be kat üzerinde olduğunu görüyoruz. Aslında bu rakamlar üye devletlerin bu projeye ne kadar büyük bir önem ve aciliyet verdiğinin de en net göstergesi.
Peki bu devasa dönüşüm nasıl hayata geçecek? Yol haritası oldukça net. Süreç 2023'te planlamayla başladı. 2024'te büyük ölçekli testleri ve ticari pilot uygulamaları göreceğiz. 2025'te lokomotiflerin modernizasyonuna start verilecek. Ve 2026-2027'ye geldiğimizde de öncü trenler sefere başlayacak ve kıta çapında tam dağıtımın fitili ateşlenecek. Yani her şey adım adım ve planlı ilerliyor.
Bu projenin önemi teknik bir modernizasyonun çok ama çok ötesinde. Bu, Avrupa'nın geleceğine yapılmış stratejik bir hamle. Bir yandan Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın bir parçası olarak daha yeşil bir ulaşım sağlıyor, diğer yandan demiryolu yük taşımacılığını artırarak ekonomik rekabet gücünü yükseltiyor, çalışma koşullarını iyileştiriyor ve dijital dönüşünü hızlandırıyor.
Kısacası DAC, daha yeşil, daha hızlı ve daha rekabetçi bir Avrupa lojistik ağının tam anlamıyla bel kemiği. Bu teknoloji, kıtanın hem ekonomik hem de çevresel hedeflerine ulaşmasında kilit bir rol oynayacak. Evet, demiryolları akıllanıyor, lojistik hızlanıyor. Peki sizce bu dönüşüm zincirindeki bir sonraki halka ne olacak? Bu teknolojik sıçrama gelecekte başka neleri nasıl değiştirecek? İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.